Evet, değerli müşterilerimiz, değerli yatırımcılar, Gaziantep Şahinbey İbn Sina Mahallesi'ndeyiz. Dairemiz üç buçuk artı bir, üçüncü kat ve dördüncü kat seçeneğimiz vardır. Burası salonumuz. Duvar kağıtları yapılmış, çok güzel. Her şeyi hazır. Giriş antremiz. Koridorumuz gayet şık. Tuvaletimiz, banyomuz, çocuk odası, yatak odası, ebeveyn banyolu, ebeveyn banyomuz, salonumuz, çok şık bir mutfağımız var. Her şeyi hazır buranın arkadaşlar. Sıfır daire. Bakın burası da buçuğumuz. Kat bahçemiz. Çiçek ekebilirsiniz.